Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar sevgiler. 11. Sınıf Edebiyat ders çalışmalarımız kaldığı yerden devam ediyor. Bundan önce giriş ünitesini halletmiştik. Şimdi geldik ikinci üniteye, yani hikaye ünitesine. Hikaye ünitesinin ilk konusu 1923 ile 1940 arasındaki Türk hikayesi. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Ama sen bu videoyu beğeniyorsun, kanalıma abone oluyorsun ve WhatsApp kanalımıza, 11. Sınıf WhatsApp kanalımıza katılıyorsun. Öyleyse hadi bakalım, ekranımız değişti ve biz 11. sınıfta hikaye konusunu bir kez daha hatırlıyoruz. Çünkü temel bir konu, hikaye neydi? Olay, durum hikayesi. Sana bir kez daha hatırlatacağım. Ondan sonra Cumhuriyet dönemi hikayesine geçiş yapacağız. Gerçek ya da gerçeğe yakın olay ya da durumların okuyucuda heyecan, zevk uyandıracak şekilde kısaca anlatıldığı edebi türe biz hikaye diyoruz, değil mi? Hikayenin 4 tane yapı unsuru vardı. Kişi, zaman, mekan ve olay. Şimdi olay, yani bir olay olmalı ya da bir durum olmalı. O olay ve durumlar birbirine zincir gibi bağlanmalı. Dolayısıyla biz buna da olay örgüsü diyorduk, hatırlarsınız. Sonra bu olayların gerçekleştiği bir yerin, yani mekan olması gerekiyor. Sonra bir de zamanın, anın olması gerekiyor. Bir de kişilerin olması gerekiyor. Kişiler de ikiye ayrılabilirdi hikaye ve romanda tip ve karakter olarak. Tip belli bir özelliği aşırı derecede yansıtan kişiydi. Şimdi hikayeleri biz olay ve durum olmak üzere iki başlıkta inceleyeceğiz. Birazdan zaten bunun sana özelliklerini aktaracağım. Ama ne zamandan beri bizde hikaye var? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki bizim en eski türümüz, edebi türümüz destan. Destan zamanla yerini halk hikayesine bırakıyor. Halk hikayesi de batıya yüzümüzü döndükten sonra yerini roman ve hikaye bırakıyor. Yani aslında biz ilk hikaye örneklerini Tanzimat döneminde veriyoruz. Tanzimat döneminde Avrupa'dan da zaten hikayeyi tanımış oluyoruz. Servet-i Fünun ve Milli Edebiyat döneminde ise teknik olarak daha da güçlü hikaye örneklerini veriyoruz. 1910'lu yıllara geldiğimiz zaman da, yani Milli Edebiyat'a geldiğimiz zaman da Ömer Seyfettin'le birlikte hikayecilik neredeyse romandan çok başka bir tür olarak düşünülmeye başlanıyor. O yüzden Ömer Seyfettin ayrıca önemli. Neyse yaklaşalım. Şimdi bizim ilk hikaye örneğimizi Ahmet Mithat Efendi veriyor. Onun Letaif ve Rivayet adlı bir eseri var. Bu ilk hikaye örneği olarak kabul görüyor. Ama kusurlar mevcut. Kusurlardan arınmış, teknik açıdan batıdaki hikaye yaklaşan ilk örneğimiz ise Sami Paşazade Sezai tarafından yazılmış olan Küçük Şeyler adlı eserdir. Ders kitaplarında genellikle bu da yer alıyor. Aynı zamanda AYT Edebiyat içinde bu eseri bilmekte fayda var. Az önce bir şeyden bahsetmiştim. Hikayeleri biz olay ve durum olmak üzere ikiye ayırıyoruz demiştik. Biraz ondan bahsetmek gerekiyor bence. Çünkü temel yine karşına çıkacak özellikleri. Eğer bir hikayenin merkezinde bir olay varsa, olaylar akıyorsa, başı sonu ortası vesaire belli ise biz buna olay hikayesi diyoruz. Ama hayattan bir durum, kesit, bir pasta dilimi gibi alınıp sana sunulduysa, şimdi pasta dilimini hayal et, başı ve sonu eksiktir değil mi? Kenarları kesilmiştir. İşte bu şekilde başı olmadan sonu olmadan bir hikaye, bir durum, bir gözden bizlere aktarılıyorsa buna da durum hikayesi deniliyor. Özelliklerine bakalım, arasındaki farkları da görmüş oluruz.
Serim, düğüm, çözüm bölümlerinden oluşan bir hikayedir. Olay hikayesi tamam. Ancak durum hikayesinde serim, düğüm, çözüm bölümleri yoktur. Tabi olay hikayesi adından da anlıyoruz. Hikayeler olay ağırlıklıdır. Ama durum hikayesinde hayattan bir kesit ya da durum merkeze alınır. Merak ögesi sürekli ön plandadır olay hikayesinde. Neden? Çünkü olaylar akar. Hareketlidir, tamam mı? Hareketlilik vardır sürekli. Heyecanlanırsın ve merak unsuru da ön plandadır. Ama burada böyle bir duygusu yok. Merak duygusuna çok fazla hitap etmeyebilir. Yani çok fazla sürükleyici olmayabilir. Bunu söylüyorum. Hikaye bir çözüme kavuşur, yani sonlanır. Mesela nokta konur, olay bitmiştir. Senin zihnindeki tüm sorular cevap bulmuştur. Ama durum hikayesi böyle değildir. Hikayede bitmemişlik duygusu hakimdir. Unutma, durum hikayesi ve olay hikayesi arasındaki fark buydu. Şimdi geliyoruz asıl konumuza. 1923'e geliyoruz. Az önce de şundan bahsetmiştim. Ömer Seyfettin 1911'de, yani Milli Edebiyat döneminde modern anlamda aslında bir hikaye geleneği oluşturuyor. Ve ben hikayeciyim arkadaşım diyor. Benim roman falan şunu benim işim olmaz diyor. Ben hikayeciyim diyor. Yani bir hikayecimiz ortaya çıkıyor. Ama ondan önce nasıldı? Hikaye roman gibi görülüyordu. Yani ayrı bir tür muamelesi çok fazla görmüyordu. 1910'lardan geliyoruz 23'lere. Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyetle birlikte birçok türde sanatta gelişim olduğu gibi hikayede de gelişim olacak. Bakalım. Milli Edebiyat döneminde eser veren kimi sanatçılar? Şimdi Milli Edebiyat döneminde Ömer Seyfettin vardı ama sonunda hayatını kaybetti. O dönemde Yakup Kadri, Reşat Nuri Güntekin ve Halide Edip, bunlar roman yazıyorlar ama aynı zamanda hikayeler de yazıyorlar. İşte diyoruz ki Milli Edebiyat döneminde eser veren kimi sanatçılar Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında da aynı anlayışta eser veriyorlar. Cumhuriyetimizin ilan edildiği 1923 yılıyla birlikte başlayan Cumhuriyet döneminde birçok türde olduğu gibi hikayede teknik olarak güçleniyor. Artık böyle bir kusur yok zaten. Romanda, hikayede vesaire teknik açıdan zaten Cumhuriyet'le birlikte daha da gelişmeye başlıyorlar. 1923-40 yılları arasındaki hikaye türünde bazı sanatçılar Yakup Kadri, Halide Edip, Reşat Nuri'nin yanında ekstra eserler veriyorlar. Kimler bunlar? Hemen bakalım. Tabi burada bir tablo yanlışlığı olmuş. Ben şöyle yazayım. Sabahattin Ali, Sadri Ertem. Bunlar da yine 23-40'lı yıllar arasında hikaye yazan sanatçılarımızdan. Bitti mi? Hayır. Şimdi Halide Edip de var, Yakup Kadri de var, Reşat Nuri de var. Unutma, Reşat Nuri de sayalım. Hemen Sabahattin Ali saymıştık zaten. Bununla birlikte Sait Faik Abasıyanık da var. Unutma. Tamam. Bununla birlikte Memduh Şevket Esendal var. Bitti mi? Hayır. Kimi sayabiliriz? Mesela Kenan Hulusi Koray. Yedi Meşalecilerden biliyorsunuz. İçlerinde hikaye yazan tek isimdir. Bu gibi isimleri sayabiliriz. Bunlar 23 ile 40'lı yıllar arasında hikaye veren. Ama en başta tabii ki 3 ismi sayacaksın. Yakup Kadri, Halide Edip, Reşat Nuri. Bunun yanında Sabahattin Ali ile Sadri Ertem unutmayacaksın. İkisi de hikaye alanında önemli bir isimdir. Bununla birlikte Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal, yine Kenan Hulusi Koray da bu dönemde hikaye yazan sanatçıların başında geliyor. Peki 1923 ile 40 yıllar arasında hangi konularda hikaye yazılıyor?
Bunlara bakalım. Bence önemli. Hocanız sorarsa bunu sorar. Bak sınav için de çok önemli. Bir kere milli mücadele işleniyor mu? İşleniyor. Çünkü 23 bak Cumhuriyet ilan edildi. Yok olmaktan kurtulduk, tamam mı? Mustafa Kemal ve arkadaşları sayesinde. Bu büyük bir olaydır. Bağımsızlığımızı tekrar kazandık. Dolayısıyla bu durum yok mu sayılacaktır? Hayır. Özellikle ilk 10 yılda istisnası olarak bu konu sıklıkla işlenecektir. Anadolu ve Anadolu İslam'ı bak sıklıkla işlenecektir. Cumhuriyet kazanımları keza böyle. Sonra ahlaki konular, işçi, işveren sorunu vesaire, ekonomik eşitsizlikler ve günlük hayattaki problemler. Özellikle işçi, işveren ilişkisiyle ekonomik eşitsizlikleri Sabahattin Ali ile Sadri Ertem işleyecek. Çünkü onlar toplumcu, gerçekçi sanatçılar olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu dönem hikayesinde ne gibi özellikleri var? Bunları da sayalım. Bu dönemde gözleme dayalı gerçekçiliğe önem verilmiştir. Yani realizmin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanında hikaye bağımsız bir tür haline gelmiştir. Yani dediğim gibi milli edebiyatta kısmen bu kırılmıştı ama artık Cumhuriyet'ten sonra kardeşim yok tamam kabul ediyoruz. Hikaye ayrı bir türdür anlayışı artık iyice yerleşmiş durumda. Bunun yanı sıra olay hikayeleri ağırlıklı olarak yazılıyor ama durum hikayeleri de yine karşımıza çıkıyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kiminle birlikte ondan da bahsedelim. Az önce saydığımız Memduh Şevket Esendal bizim edebiyatımızda durum hikayesini getiriyor ama Sait Faik Abasıyanık bu durum hikayesini daha da ileri taşıyor. Yani durum hikayesi denildiği zaman aklına kim gelecek? Sait Faik Abasıyanık gelecek, unutma. Peki olay hikayesi denildiği zaman Türk Edebiyatı'nın tabii ki Ömer Seyfettin. Devam edelim. Hikaye türüne verilen eserlerde toplumsal sorunların dile getirildiği bir anlayışla sanat toplum içindir bakış açısı iyice yerleşmiştir. Bak şimdi az önce söyledim. Sadri Ertem, Sabahattin Ali. Bunlar toplumcu gerçekçi sanatçılar. Yani toplumdaki problemleri, sorunları anlatan sanatçılar. Bunlar için zaten sanat toplum içindir. Bunlar bir kenara bırakıyorum. Ama bunun dışında Sait Faik, Memduh Şevket Esendal bu tür isimler de yine toplumu yansıtan hikayeleri yazmıştır. Aynı zamanda Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip adı var, Yakup Kadri. Bak özellikle Yakup Kadri, Reşat Nuri bunlar milli mücadeleyi, Cumhuriyeti, Anadolu'yu, Anadolu insanını anlatmışlar. Dolayısıyla yine toplum için bir şeyler yapmışlardır. Bu da yine önemli bir maddeydi. Toplumsal işleve uygun olarak eserlerde sade bir dil kullanılmıştır ve psikoloji ve toplumsal temalı eserler verilmiştir diyebiliriz. Şimdi gel bir tane sanatçıya yakından göz atalım. 23 ile 40 yılları arasındaki hikayenin özelliklerini ben sana aktardım. Konularını aktardım, sanatçılarını aktardım. Bir de bu sanatçılardan önemli olduğunu düşündüğüm AYT Edebiyat'ta mutlaka karşına çıkacak adın gibi ezberlemen, bilmen gereken sanatçı olan Sait Faik Abasıyanık'a şöyle gel yakından göz atalım. Türk hikayesinin en usta kalemlerinden bir tanesidir Sabahattin Ali, unutmayacaksın. Hemen şöyle usta yuvarlak içerisine alıyorum, artı bıraktık. Çev tarzı hikayelerin yani durum hikayesinin en önemli temsilcisidir bizim edebiyatımızda. Hikaye dışında roman ve şiir türünde de eserler vermiştir. Mesela Medarı Maişet Motoru, yani geçim sağlayan motor anlamına gelir. Bu yasaklanan bir roman olmuştur. Uzun bir süre basılamamıştır. İsmi defalarca değişmiştir. O onun önemli bir romanıdır.
İstanbul'un kenar mahallelerinde dolaşmış, yoksul çevreyi, balıkçıları, doğa ve denizi eserlerinde işlemiştir. Özellikle unutma, Burgazada ön plana çıkar. Kendisi Burgazada'da yaşar. Orada kendisine bir ne diyelim köşk mü diyelim bir ev satın alır. Orada yaşar. Dolayısıyla mesela Son Kuşlar hikayesinde olduğu gibi, hatta bu hikaye kitabında olduğu gibi orada birçok hikaye nerede geçer? Adada geçer. Yani aslında adadaki gözlemlerini daha sonra hikayeleştirmiştir Sait Faik Abasıyanık, unutma. Ve balıkçıları, balıkçı kahvehanelerini de bolca anlatmıştır bu nedenle, çünkü bizzat o bölgede yaşamıştır, yaşayan birisi. Bununla birlikte hikayelerine bakıyoruz. Mesela Semaver. Bak mutlaka bilmen gerekiyor değil mi? Çok meşhur bir hikayedir. Özellikle durum hikayesinin en önemli örneğidir. Bununla birlikte Lüzumsuz Adam, Havada Bulut, bak bu da önemli. Bakıyorum bakıyorum Son Kuşlar mutlaka bilmen gerekiyor. Ve Alem Dağ'da Var Bir Yılan, bu da yine bilinen bir eseri. Roman olarak bakacak olursak Medar'ın Maişet Motoru az önce söylemiştim. Bunun yanı sıra Kayıp Aranıyor romanı da söz konusu. Ama Medar'ın Maişet Motoru unutmuyorsun. Çünkü uzun bir süre yasaklanmış. Yani aslında çok büyük bir sıkıntısı yok. Öyle problemli bir kitap değil ama ismi bile sorun olmuştur. Geçim sağlayan motor. Yani geçimi için mücadele eden balıkçıları anlatmıştır aslında bu romanda diyebiliriz. Ve böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik. Burada 11. sınıf edebiyat dersinin hikaye ünitesinde ele alacağımız hikayeyi sana aktardım. Öncelikle hikayeyi hatırladık. Hikayenin özelliklerini, olay ve durum hikayesini sana hatırlattım. Sonra 23-40 yıl arasındaki Türk hikayesinin genel bir resmini çizdim. Aslında çok fazla bir şey bilmeye gerek yok. Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyet ilkeleri, Cumhuriyet, Anadolu, Anadolu insanı, milli mücadele özellikle ilk 10 yılda sıklıkla işlenmiştir. Yine Milli Edebiyat döneminin simge isimleri olan Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip bu dönemde hikaye vermeye, yazmaya devam etmişlerdir. Bunların yanı sıra toplumcu gerçekçi sanatçılar olan Sadri Ertem, Sabahattin Ali de hikaye yazmıştır. Ve bununla birlikte durum hikayesini edebiyatımıza getiren Memduh Şevket Esendal ve durum hikayesini daha da ileriye taşıyan Sait Faik Abasıyanık, Kenan Hulusi Koray, belki Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı da sayabiliriz. Bunlar da bu dönemde hikaye yazan önemli isimlerdendir diyoruz. Ve böylelikle dersi bitiriyorum. Bu kadar bilgi şimdilik yeter. Bir sonraki derste sizlere 1940 sonrası 40 ile 60 yıllar arasındaki hikayeyi anlatacağım. O zamana kadar bana müsaade diyorum. Bir sonraki derste tekrar görüşeceğiz. Şimdi kendine çok iyi bakıyorsun. Yüzün hep gülüyor, hep tebessüm ediyor. Çokça güzel bir günün olsun diyorum. Hoşça kal, sevgiyle kal.